Arkadaşlar merhaba, More to Read 2 kitabından metin çevirileri serimize devam ediyoruz ve 2 numaralı metni The Thrill of Shoplifting parçasını birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Thrill heyecan demek. Film türleri sayılırken arkadaşlar mesela horror korku filmi, thriller gerilim filmi gibi çeşitlemeler, tasnifler yapılır. Thrill heyecan demektir, gerilim demektir. The Thrill of Shoplifting, dükkan soymanın, shoplifting dükkan soymak, dükkan hırsızlığı, dükkan hırsızlığının heyecanı. Şurada gördüğünüz kırmızı rakamlar paragrafları temsil ediyor. Some 800,000 times a day. Rakamların önündeki some yaklaşık anlamını verir. Yaklaşık 800 bin kere diyor günde. A tableau of temptation. Temptation cazibe, çekicilik. Bir de şöyle yani fiil olarak ayartma, işte yoldan çıkarma, günaha sokma anlamları var. A tableau of temptation bir ayartma tablosu. Fear, korku and excitement ve heyecan plays out in the crowded, kol gezer play out in the crowded aisles of the department stores, çok katlı mağazaların diyor kalabalık koridorlarında. And supermarkets ve süpermarketlerde frequently sık sık over such unlikely objects genellikle de frequently genellikle olarak da alabilirsiniz. Üzerinde ne üzerinde? Such unlikely objects as. Such as örneklendirme yapar arkadaşlar. Unlikely sıra dışı, as batteries and souvenirs bataryalar ve hediyelik eşyalar gibi yani pek alışılmadık biraz sıra dışı mallar üzerinde olur bu durum. Shoplifting dükkan hırsızlığı is a window bir penceredir into our desires bizim tutkularımıza açılan desires. Shopkeepers like Brandy Sampson, shopkeeper da dükkan sahipleri ya da dükkan işletenler, like Brandy Sampson, Brandy Sampson gibi dükkan işletmecileri. Yukarıya alıyorum. Şimdi Brandy Sampson'ı tanımlayacak tekrar who'yla. O yüzden iki virgül arasında non-defining bir relative clause geliyor. Ekstra bilgi veren. Çünkü insanların özel isimlerini söyledikten sonra onlarla ilgili yaptığımız tanımlamalar non-defining relative clause'dur. Who manages a jewelry store? Bir mücevher ya da takı dükkanı işleten Brandy Sampson gibi diyor. Dükkan sahipleri uses shoplifting, dükkan hırsızlığını kullanırlar as a guide to taste. Yani beğeninin, zevkin bir rehberi olarak kullanırlar. We know what is trendy. Biz biliyoruz, anlıyoruz diyor. What is trendy? Neyin trend olduğunu, neyin akım haline geldiğini, yani moda olduğunu among teens, gençler, ergenler arasında by seeing, görerek, what they steal, onların ne çaldıklarını görerek neyin trend olduğunu anlıyoruz, biliyoruz. She says diyor o.
Checkpoint, a top retail security company, Checkpoint kontrol noktası ama bu bir özel isim. A top retail security company, yani zirveye oynayan, yani en önemli, en büyük, sıralamada en üstte yer alan bir perakende güvenlik şirketi diyor. Is predicting, predict tahmin etmek, öngörmek, a 1 billion jump, 1 milyarlık bir sıçrama, artış öngörüyor. In shoplifting losses, dükkan hırsızlığı kayıplarında. Yukarıya alalım tekrar. In the current economic recession, current şu anki mevcut ekonomik durgunlukta diyor, recession this year. Owing to nedeniyle demek ya da yüzünden. Owing to more people out of work, daha fazla insanın out of work işsiz kalması nedeniyle, and fewer sales clerks ve daha az satış elemanının da to watch them bunları izlemesi nedeniyle, yani dükkan hırsızlığını, kayıpları, bunu kastediyor them'la izlemesini, daha az eleman takip ediyor bunları. As they nervously walk, ne yaparken onlar nervously walk down the aisles, gergin bir şekilde yürürken, heaped with DVDs, aisles koridorlarda. Peki nasıl koridorlarda yürürken hırsızlar? Heaped with DVDs, DVD'ler ile yığılmış, doldurulmuş, underwear iç çamaşırları and chocolate bars ve çikolata barları, yani çikolata paketleri arasında gergin bir şekilde dolaşırken bu dükkan hırsızları onları izleyecek daha az sale clerks satış elemanı olması nedeniyle ve işsizlik nedeniyle 1 milyar sıçrama artış bekliyorlar. Neydi? İşte dükkan hırsızlığı kayıplarında. İkinci paragrafa geçiyoruz. Shoplifting, dükkan hırsızlığı ya da dükkan soygunu was the first distinctly modern crime. İlk diyor, öne çıkan distinctly modern crime, modern suçtu. İlk öne çıkan modern suç. A product of late 19th century mass merchandising. Ve bu suç bir ürünüdür diyor. A product of late 19th century, 19. Yüzyıl sonlarının mass merchandising, toplu ticaretinin, yani toplu satışının, büyük çaplı mass kitlesel ticaretinin bir ürünüydü. Consumer culture, tüketici consumer, tüketici kültürü manipulates, manipüle ediyor. Manipüle etmek de yönetmek, aldatmak anlamları var. The senses of the shoppers. Şimdi tüketici kültürü, sense de duyular demek. Shopper alışverişçi, alışverişçilerin duygularını yönetiyor. And seduces them ve onları baştan çıkarıyor, seduce.
Weakening ne yaparak? Zayıflatarak their ability to resist temptation, cazibeye karşı koyma, resist temptation'da cazibe, cazibeye karşı koyma yeteneklerini zayıflatarak insanların. Says Lisa Tiersten, bunu Lisa Tiersten söylüyor. A cultural historian, bir kültürel tarihçi at Barnard College in New York, New York'ta Barnard Koleji'nde. Department stores, çok katlı mağazalar, prove ortaya çıkmak, olduğu ortaya çıkmak demek. Prove an irresistible attraction, çok katlı mağazaların irresistible, karşı koyulmaz, dayanılmaz bir cazibe olduğu ortaya çıktı. To otherwise respectable housewives, peki kime bu cazibe hitap ediyor? To EA yönelmesi. Yani aksi takdirde saygıdeğer ev hanımları olacak respectable housewives, kadınlar için karşı konulmaz bir cazibe olduğu ortaya çıktı bu çok katlı mağazaların. Yani çok katlı mağazaların cazibesine kapılıp insanlar, kadınlar, bazı kadınlar hırsızlık yapıyorlar. Böyle olmasa aksi takdirde onlar saygıdeğer ev hanımları olacak. The idea of respectable middle class women, saygıdeğer orta sınıf kadın, evet kadınlar fikri, stuffing their clothes with stolen goods, stuff donatmak demek, yani elbiselerini, elbise dolabını doldurmak, neyle? With stolen goods, çalıntı mallarla doldurmak, was so irritating, çok sinir bozucuydu. Şimdi bunu baştan alalım. The idea of respectable middle class women stuffing their clothes with stolen goods. Evet, saygıdeğer orta sınıf kadının elbiselerini, kıyafetlerini çalıntı mallarla doldurması fikri diyor. Was so irritating, çok sinir bozucuydu, irritating to the Victorian sensibility, Victorian hassasiyetine ki diyor. In 1890, 1890'da a mental disorder, bir zihinsel akli dengesizlik, was zihinsel rahatsızlık yani, was introduced, tanıtıldı, ortaya atıldı, to explain it, bunu izah etmek, açıklamak için. Peki nedir bu? Zihinsel bozukluk, kleptomania. Yani bu cümlede de söylemek istediği şu arkadaşlar. Yani kadınlar ne yapıyorlar? Efendime söyleyeyim, orta sınıf kadın kıyafetlerini çalıntı mallardan oluşturuyor ve bu toplum adına, Viktoryan şey adına da, hassasiyeti adına da çok sinir bozucu bir durum. Nasıl olur yani, insanlar bunu nasıl yaparlar? Hadi biz bir zihinsel rahatsızlık uyduralım, buna bir açıklama getirelim demişler ve adını da kleptomania koymuşlar. Yani çalma hastalığı.
Psychiatrists no longer believe, psikiyatristler artık inanmıyorlar, as they once did, bir zamanlar yaptıkları gibi, that originates the uterus, bunun rahimde ortaya çıktığına inanmıyorlar. Yani şöyle, bir zamanlar buna bir açıklama getirilmiş. Bu hastalık kleptomanyadır denilmiş. Yani daha çocuk anne rahmindeyken ortaya çıkan bir hastalık, yapılabilecek bir şey yok gibi. Ama psikiyatristler no longer believe, artık inanmıyorlar. Bir zamanlar inanıyorlarmış, as they once did, ama artık inanmıyorlar. That it originates in the uterus, yani bunun ta işte ana rahminde ortaya çıkan bir şey olduğuna inanmıyorlar artık. Kleptomania is still a recognized condition. Kleptomania hala diyor kabul edilen bir durum. Although her ne kadar rarely diagnosed these days, bugünlerde nadiren teşhisi konulsa da. Hani eskiden moda buydu ama artık psikiyatristler kolay kolay bu teşhisi koymuyorlar. Fakat bununla birlikte nadiren de olsa hala bu teşhis koyuluyor. The majority of habitual shoplifters, habitual artık alışkanlık davranış haline getirmiş dükkan hırsızlarının, tabi burada majority var, çoğunluğu, of'lu tamlamada sondan başa geliyoruz. Experts say, der ki uzmanlar, suffer from nothing, şu hastalıktan, şu dertten ya da şu problemden muzdaripler. Şu nedenle yapıyorlar suffer from, şuna maruz kalıyorlar, suffer from maruz kalmak demek. Nothing more exotic than addictive compulsive disorder. Yani onların yaşadıkları durum diyor şundan daha başka bir şey değildir. Nothing more demiş. Exotic de acayip demek. Bağımlılık haline gelmiş compulsive disorder, zorlanma hissi. Addictive compulsive disorder, bağımlılık haline gelmiş kendini mecbur hissetme bozukluğundan daha acayip bir durum değildir bu çalmayı alışkanlık haline getirenlerin durumu diyor. Geri kalanlar ise the rest, geri kalan include içerir. Peki bunların bir kısmı öyle, yani addictive compulsive bozukluğu olan insanlar. Peki geri kalanlar nedir? Geri kalan da içeriyor şunları. Professional criminals, profesyonel sabıkalıları, drug addicts, uyuşturucu bağımlılarını, drug addicts, ki bunlar supporting their habits, bu davranışlarını destekliyorlar. Evet, professional criminals, drug addicts, evet. Yani şöyle, kriminal yani sabıkalı olma, sürekli, sürekli suça eğilimi olma alışkanlığı ya da drug addicts, efendime söyleyeyim drug addicts'i tanımlamış zaten. Bu bağımlılıklarını desteklemek için yapıyorlar bu çalma işini. Sürdürebilmek için bağımlılıklarını. Burada supporting their habits o anlamda alışkanlıklarını sürdürebilmek için. Ve bir de kim var? Sabıkalılar var.
Bağımlılıklarını sürdürebilmek için çalan drug addicts, uyuşturucu bağımlıları var. And thrill seekers, bir de arkadaşlar heyecan arayanlar var. Thrill seekers. Who are, ki bunlar often high school kids, liseli çocuklar. By some estimates, by some estimate tahmin demek. Rakamsal tahminler için daha çok kullanılır. By da e göre anlamında, bazı tahminlere göre a quarter of all shoplifters, bütün dükkandan çalanların ya da dükkan soyguncularının a quarter, bir çeyreği diyor, are teenagers, kimlerdir? İşte teenage'ler, 13 ile 19 yaş arası gençlerdir. A few decades after, decade 10 yıl demek, birkaç 10 yıl, yani bunu 20-30 yıl gibi de düşünebilirsiniz. After the naming of kleptomania, naming adını koymak, kleptomaninin adı koyulduktan işte 20-30 yıl sonra a 6-year-old named, bir 6 yaşındaki bir çocuk named Gretchen Grimm, Gretchen Grimm adında began one of the longest, başladı diyor, one of the longest criminal careers in history, tarihteki en uzun sabıka kariyerine başladı. Stealing çalarak, a lipstick bir ruj çalarak for her mother annesi için at a Woolworths, yani Woolworth mağazasından. The only daughter in a family, tek kız çocuk diyor ailede, with seven older sons, yani 7 tane de o kızdan büyük oğlu olan bir ailedeki tek kız çocuğu olan Grimm felt neglected, kendini ihmal edilmiş hissetti, and began stealing ve çalmaya başladı, in order to için demek üçü birden, win her mother's attention and affection, annesinin ilgisini, attention ve şefkatini kazanmak için çalmaya başladı. It ended last year, bu diyor geçen yıl son buldu. When Grimm at the age of 83, 83 yaşında olan artık Grimm, in the when finally kicked the habit. Kick the habit yani def etmek, bu alışkanlığı bırakmak. Bu alışkanlığı bıraktığında with the help of psychotherapy, psikoterapi yardımıyla and the anti-anxiety drug Paxil ve anti-anksiyete ilacı Paxil sayesinde. Yani psikoterapi ve Paxil ilacı sayesinde ta 83 yaşına geldiğinde artık bu alışkanlığını terk etmiş. Over the intervening years, araya giren yıllar boyunca, yani o yaşa kadar, intervene araya girmek demek. While she raised five children, ki bu esnada 5 çocuk yetiştirdi. And worked ve çalıştı as a nurse bir hemşire olarak at the University of Iowa, Iowa Üniversitesi'nde.
She stole clothes, o elbiseler çaldı. Jewelry, işte mücevher takı çaldı. Toilet paper, tuvalet kağıdı. Towels, havlular. Pencils, kurşun kalemler. Pieces of stone, taş parçaları. And the like ve bunun gibi şeyler çaldı. At the moment of theft, hırsızlık anında, theft hırsızlık, at the moment of the anında she says, o diyor ki you feel wonderful, harika hissediyorsunuz, harika hissediyorsunuz. İşte elated, sevinçli hissediyorsunuz, cool, havalı hissediyorsunuz, and cunning ve kurnaz hissediyorsunuz kendinizi. However, bununla birlikte immediately afterward, hemen ardından guilt would set in, set in yerleşmek, içinizde bir suçluluk duygusu yerleşiyor. And often ve genellikle she would actually sneak, o yapardı diyor gerçekte. Sneak her loot, sneak sızdırmak ya da gizlice koymak anlamında. Her loot back, tabi gizlice yerine koymayı sneak back'le birlikte kullanıldığı zaman oluşuyor bu anlam. Gizlice ganimet loot, ganimetini back into the stores, mağazadaki yerine geri koyardı. Dördüncü paragrafa geçiyoruz. Grimm's story, Grimm'in hikayesi illustrate, gösterir. Two important truths, iki önemli gerçeği gösterir. About shoplifting, dükkan hırsızlığı ile ilgili. The first is the powerful ego boost. Birincisi kuvvetli, güçlü ego patlaması. It can provide, evet, the first is the powerful ego boost it can provide. Bunun sağlayabileceği güçlü ego patlaması, especially özellikle de to insecure young people. Yani özellikle işte genç insanları evet güvensiz durumların içerisine sokuyor bu. Bakıyorum tekrar. The first is the powerful ego boost it can provide, especially to insecure. Evet, özellikle de genç insanları etkisi altına alan. In that context, bu durumda diyor, experts say, uzmanlar der ki, a single case, tek bir vaka, is not necessarily, ille de a cause for parents, bir sebep değildir. Yani a single case is not necessarily a cause. Tek bir vaka ille de bir neden değildir. For parents, anne babaların to panic, paniklemesi için bir neden değildir. An isolated thing, yani izole bir şeydir. Most 12-year-old girls, 12 yaşındaki kızların çoğu with a peppery personality, peppery personality'yi tanımlarken burada hırçın anlamına geliyor. Hırçın kişiliği olan 12 yaşındaki kızların çoğu do it once, bunu bir defa yapar diyor bu işi. Says der child psychiatrist, çocuk psikiyatristi Elizabeth Berger, author of Raising Children with Character ve aynı zamanda da author yazarı, of tamlaması var burada görüyorsunuz. Bu da kitabın adı Raising Children with Character, karakterli çocuk yetiştirme kitabının yazarı söylüyor bunu. The other lesson is that, diğer çıkarılacak ders şudur ki, a crime which can be committed, commit teşebbüs etmek, teşebbüs edilebilen bir suç with ile ne ile equal ease yani eşit rahatlıkta by school kids okullu çocuklar and old ladies yani okullu çocuklarla yaşını başına almış kadınların aynı rahatlıkta equal ease teşebbüs edebildiği bir suç is pretty hard oldukça zordur to stop durdurulması böyle bir suçun önüne geçilmesi oldukça zordur. Grimm had only one serious arrest. Bizim bu Grimm yani 83 yaşına kadar çalan Grimm had only one serious arrest. Sadece bir ciddi tutuklama yaşamış arrest and hid her habit from her family ve davranışını habit saklayabilmiş her family ailesinden for almost her entire life neredeyse entire bütün demek yaklaşık bütün hayatı boyunca saklayabilmiş. She started getting caught, o diyor başladı yakalanmaya, more often daha sık yakalanmaya in her 80s 80'li yaşlarda and would call her psychiatrist ve psikiyatristini arardı diyor böyle bir durumda. Dr. Donald Black. Doktoru Donald Black'i arardı. She usually got away with it. Genellikle get away with kurtulmak demek. Bu işten sıyrılırdı, sıyrılmak. Because she is old, yaşlı olduğu için. Black says diyor doktoru Black. Technology has provided shops. Teknoloji, şimdi arkadaşlar provide fiili önemli bir fiildir. Sağlamak demek. Şu açı, yani anlam olarak da önemli de şunu da unutmayacağız. Özellikle ikisini renklendirdim. Sağlamak with ile birlikte kullanılır. Yani birine bir şey sağlamak ya da bir şeye bir şey sağlamak gibi. Dolayısıyla technology has provided shops with, teknoloji dükkanlara sağladı. Alayım yukarıya rahat okuyalım. A new generation of sensor tags. Yeni nesil, a new generation of sensor tags. Sensörlü etiketler sağladı. Sewn, burası edilgen yapı, dikilen. Şimdi aslında burada which are sewn olacak ki bunlar dikilir olacak ama biz kısaltıyoruz pasif yapıyı ve sadece fiilin üçüncü halini alıyoruz edilgen anlamda. Dikilen sewn, inside clothes kıyafetlerin içerisine dikilen, or hidden in packaging ya da paketlerin içerisine saklanabilen.
Cameras now are common in large stores. Şimdi diyor büyük dükkanlarda kameralar yaygın. Hidden, saklanan kameralar hidden. Bu da gene sıfat olarak kullanılması fiilin üçüncü halinin edilgen anlamda. Hidden in clocks, saatlerin içerisine saklanan. Smoke alarms, işte duman alarmlarının içerisine. Even the push bars on the fire exit doors ve hatta diyor yangın çıkış kapılarının push bars, hani görürsünüz AVM'lerde vardır, kapı kolay açılsın diye böyle yatay kalın bir bar, çubuk vardır, onu itersiniz ve kolay açılır. Hatta diyor bu çubukların içerisine bile gizlenebilen kameralar. However, buna karşın most stores, mağazaların çoğu, as every shoplifter knows, birçok dükkandan çalan kişinin bildiği gibi, are reluctant, isteksizler, reluctant to pursue criminal cases, bu sabıka vakalarını, çalma vakalarının peşinden gitme, pursue konusunda isteksizler, against amateur crooks, amatör sahtekarlara karşı. Yani bu amatör hırsızsa mağaza bunun peşinden pek gitmek istemiyor. Reasoning that, sebep olarak da şunu gösteriyor. The cost in publicity, yani bu işin, bu ya amatör basit bir hırsızın, efendime söyleyeyim, peşinden gitmenin, hırsızlık vakasının toplum nezdindeki maliyeti, mağazaya maliyeti, ya itibarı zedelenecek, müşteri kaybedecek gibi. And the possibility of false arrest, ve bir de yanlış tutuklama ihtimali nedeniyle mağaza bu işin peşini bırakıyor amatör hırsızsa. Are not worth the gain, çünkü bunlar are not worth, değmez, the gain, elde edilen kazanca değmez. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.